Herkese merhaba. İngilizce B bir seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videomuzun konusu ve başlığı World War the Second, İkinci Dünya Savaşı. World War the Second was the worst war. İkinci Dünya Savaşı en kötü savaştı in history, tarihte, and killed more people than any other war before. Ve öldürdü daha fazla insanı than, neyden? Any other war before, daha önceki herhangi bir savaştan. It lasted from nineteen thirty-nine to nineteen forty-five. Last sürmek. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz kırk beşe kadar sürdü. And ve starting out from Europe, starting out den başlamak, Avrupa'dan başlayarak spread to nearly every part of the world, spread de yayılmak, nearly hemen hemen dünyanın her kısmına yayıldı. About seventeen million soldiers, rakamlardan önce about yaklaşık, yaklaşık on yedi milyon asker died, öldü. During six years of the war, savaşın altı yılın süresince, during süresince. Even more civilians, even more daha da fazla, daha da fazla sivil, iki tire arasında bir açıklama var. Men, women and children, kadınlar, erkekler, kadınlar ve çocuklar died from bomb attacks, bomba saldırılarından ya da bomba saldırılarında öldüler. Saymaya da devam ediyor. Bomba saldırılarından, illnesses, hastalıklardan, or starvation ya da açlıktan öldüler. Starvation, açlık. Millions of Jews, milyonlarca Yahudi died, öldü. In German concentration camps, Alman toplama kamplarında. The war left many other people without jobs and homes. Savaş birçok diğer insanı without meksiz maksız demektir, İşsiz ve evsiz bıraktı. Many cities and industries in Europe, Avrupa'da birçok şehir ve endüstri, Europe and Asia, Avrupa ve Asya'da birçok şehir ve endüstri were completely destroyed. Burada pasif yapı var. Were destroyed tahrip edildi. Arada da completely tamamen tahrip edildi. By bombs, bombalarla, and large areas of land were devastated ve large areas of world, büyük geniş arazi parçaları e, ya da araziler were devastated, tahrip edildi. Bir görselimiz var bununla ilgili. Caption'ı da Bombers in World War the Second, İkinci Dünya Savaşı'nda bombacılar.
Bir alt başlığımız var. Causes of World War the Second, İkinci Dünya Savaşı'nın sebepleri. There are many causes of the war. Savaşın birçok sebebi var. And some of them, ve bazıları, go back to the end of the First War, World War. Go back dayanmak ya da kadar geri gitmek anlamında. Bu sebeplerden bazıları Birinci Dünya Savaşı'na dayanır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna dayanır. The end of World War, Birinci Dünya World War the First, Birinci Dünya Savaşı'nın sonu, and the peace that followed in nineteen nineteen, ve takip eden, mütakip diyeceğiz burada, barış, bin dokuz yüz on dokuzda onu takip eden barış, changed the face of Europe, Avrupa'nın çehresini değiştirdi. Face yüz, çehresini değiştirdi. And the borders of countries completely, ve border sınır, ülkelerin sınırlarını tamamen değiştirdi. New nations, yeni uluslar emerged, ortaya çıktılar. And countries that lost the war, ve ülkeler, hangi ülkeler? Savaşı kaybeden ülkeler, that lost the war, especially Germany and Austria, özellikle Almanya ve Avusturya, had to give up a lot of land. Had to zorunda kaldı, give up da terk etmek, vermek, e, birçok, çok toprak vermek zorunda kaldı. They also had to pay, onlar aynı zamanda pay money, para ödemek zorunda kaldılar to other countries, diğer ülkelere, for the damages, zararları, hasarları, and destruction, ve yıkım için, that happened during the war, savaş esnasında olan yıkım ve hasarlar için. Diğer bir alt başlık economic problems, ekonomik problemler. After the world, after the war, many countries were in debt. Be in debt, borçlu olmak demektir. Borçlu olma durumudur. Borçlu olma durumu. Savaştan sonra birçok ülke borçluydu. The losers had problems paying reparations. Kaybedenlerin problemleri vardı. Ne ile ilgili? Paying reparations, tamiratları ödeme ile ilgili. And the winners borrowed a lot of money from the United States, ve savaşı kazananlar, kazananlar çok para ödünç aldılar from the United States, Birleşik Devletler'den, Amerika Birleşik Devletleri'nden. Şimdi bu parayı tanımlayan bir sıfat cümleciği gelecek. Which, ki bu parayı, they could not pay back, geri ödeyemediler. Inflation in many countries, birçok ülkedeki enflasyon, left people without any savings. Saving yatırım demektir. İnsanları bıraktı, left people nasıl bıraktı? Yatırımsız, yani birikimsiz ve parasız bıraktı. In the nineteen thirties, bin dokuz yüz otuzlarda, The Great Depression, Büyük Depresyon, ekonomide geçmişte yaşanmış sıkıntılı, büyük sıkıntılı bir dönemin adıdır. Starting out in the U S A, Birleşik Devletler'den, Amerika'dan başlayarak spread to Europe and Avrupa'ya yayıldı and stopped the continent's recovery ve kıtanın e, toparlanmasını durdurdu. Millions recovery iyileşmek demektir, toparlanmak demektir. Millions of people, milyonlarca insan were out of work, işsiz kaldı. Be out of work, işsiz olma durumu. And poverty rose ve yoksulluk, sefalet, rise fiilinin ikinci hali var burada. Rose arttı. Diğer bir alt başlığımız political movements, politik hareketler. The problems after the war, savaştan sonraki problemler, made the governments in many countries weaker and weaker. Ee, governments in many countries, birçok ülkedeki hükümetleri make yaptı. Burada pozitif ettirgen çatı fiilimiz var. Ne yaptı? Weaker and weaker. Gittikçe daha güçsüz yaptı. Bu weaker'ı iki kere söylemesinin sebebi bu. The, the movements became more and more powerful. Hareketler, yani politik hareketler became hale geldi. Nasıl bir hale geldi? More and more powerful. Daha da güçlü ya da gittikçe daha güçlü. Gene more and more'ı tekrar etmesinden güçlü hale geldi. Communism known as left. As olarak anlamında burada. Sol olarak bilinen komünizm called for a revolution. Called for çağrı yaptı. Ne için çağrı yaptı? A revolution of the working class. Çalışan sınıfın bir devrimi için çağrı yaptı. Fascism, faşizm, known as the right, sağ olarak bilinen faşizm, wanted a strong national government, güçlü ulusal bir hükümet istedi. Bir alt başlığımız the Axis and Allied Powers. Ee, Axis eksen demektir. Ama bununla birlikte anlaşma anlamı da vardır. Dolayısıyla the Axis and Allied Powers, Allied da müttefik demek, anlaşma güçleri ve müttefik güçler. Two groups of nations, iki grup ulus, fought against each other, birbirine karşı çarpıştı. Each other during the Second World War, İkinci Dünya Savaşı'nda.
During nineteen thirties, bin dokuz yüz otuzlar boyunca Germany, Italy and Japan, Almanya, İtalya ve Japonya led a group of nations, bir grup ulusa liderlik etti. Called the Axis, anlaşma adı verilen ya da anlaşma devletleri adı verilen. The leaders of these countries were dictators. Bu ülkelerin liderleri diktatörlerdi. They wanted their own countries to grow. Onlar kendi ülkelerinin büyümesini istediler. And others to become weaker ve diğerlerinin daha zayıf, daha güçsüz olmasını. In the years before the beginning of the World War Second, İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından önceki yıllarda all three Axis powers, her üç e, anlaşma devletleri gücü had strengthened güç and modernized their armies. Ar, army ordu demek, ordularını güçlendirdiler ve modernize ettiler. In the nineteen thirties, the Nazi Party, bin dokuz yüz otuzlarda Nazi Partisi rose to power in Germany. Rise to power iktidara gelmek demek. Burada rise'ın ikinci hali rose kullanmış. Almanya'da Nazi Partisi iktidara geldi. In nineteen thirty-three, bin dokuz yüz otuz üçte the party's leader Adolf Hitler, partinin lideri Adolf Hitler was appointed chancellor, e, şansölye olarak atandı. Appoint atamak, burada edilgen kullanılmış. And became known ve bilinir hale geldi. As de olarak, ne olarak? Der Führer, yani e, Führer önder demek. Önder olarak bilinir hale geldi. Tabi Almanca'da önder demek. Almanca bir kelime Der Führer. He promised to take revenge on the countries. O söz verdi. Take revenge intikam almak. Take revenge on şeklinde kullanılır. Ülkelerden intikam almaya söz verdi. Hangi ülkeler, onları tanımlıyoruz şimdi relative clause'da. That had defeated Germany in the First World War. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'yı yenen ülkelerden intikam almaya söz verdi. And make Germany the most powerful country in the world ve Almanya'yı dünyadaki en güçlü ülke yapmaya. He also claimed that, o aynı zamanda iddia etti ki, that'i buradaki olarak yorumlayabilirsiniz. E, o özne claim fiil neyi iddia etti? Nesne gelecek. Nesne bir cümle halinde. Bunu isimleştirmek lazım. O yüzden de that'i koyuyoruz buraya. Only Germans were the true race. Sadece Almanların gerçek bir ırk olduğunu iddia etti. And wanted to get rid of Jews ve Yahudilerden get rid of kurtulmak demektir. Kurtulmak istedi. Saymaya da devam ediyor. Yahudilerden, communists, komünistlerden and other weaker people ve diğer daha zayıf halklardan.
In Italy, İtalya'da Benito Mussolini, known as Il Duce, Il Duce olarak bilinen Benito Mussolini became the leader of the Fascist Party, Faşist Parti'nin lideri oldu. Which gained many supporters ve bu parti, partiyi tanımlıyoruz işte, birçok destekçi kazandı. Gain, kazanmak. He promised to bring law and order to the country. O ülkeye hukuk, law and order ve düzen getirmeye söz verdi. And help solve its economic problems ve ekonomik problemlerini çözmeye yardımcı olmaya söz verdi. Burada bir görselimiz var. Hitler sağda ve Mussolini solda. Dictators on, of Axis Powers Italy and Germany. E, eksen güçleri ya da anlaşma devletleri güçleri İtalya ve Almanya'nın diktatörleri Mussolini and Hitler diyor caption'ımız. The Axis Powers invaded other countries. Anlaşma devletleri diğer ülkeleri istila ettiler, işgal ettiler. Invade and expanded their territory ve topraklarını, territory arazi demektir. Topraklarını büyüttüler. Expand, genişletmek, büyütmek. At the beginning of the nineties, bin dokuz yüz otuzların başlarında Japan invaded Manchuria. Japonya Mançurya'yı işgal etti. Because it had a lot of raw materials. Çünkü o çok ham maddeye sahipti. Raw material, ham madde. In nineteen thirty-eight, bin dokuz yüz otuz sekizde it attacked China. O Çin'e saldırdı. And later ve sonra, later on, daha sonra expanded to Southeast Asia. Güneydoğu Asya'ya ilerledi. Expand gene genişlemek, büyütmek. Yani istilası büyüdü, genişledi. In nineteen thirty-five, bin dokuz yüz otuz beşte Italy took over Ethiopia. Take over ele geçirmek demek. İtalya Etiyopya'yı ele geçirdi. Germany started its conquest of foreign territories. Almanya e, conquest fetih demek. Of foreign territories yabancı toprakları e, fethetmeye başladı. By invading Austria, e, Avusturya'yı işgal ederek. Italy and Germany also sent soldiers to help another dictator. İtalya ve Almanya aynı zamanda to help another dictator, bir başka diktatöre yardım etmek için asker gönderdiler. Sent soldiers. Kimdir? Francisco Franco in the Spanish Civil War. Civil War iç savaş. İspanya İç Savaşı'nda diğer bir diktatör Francisco Franco'ya yardım etmek için asker gönderdiler İtalya ve Almanya.
The Allies were made up of a total of fifty countries. Müttefikler made up of oluşuyordu. A total of toplamda elli ülkeden. They were led by Great Britain, the Soviet Union, France, China and the United States. Onlara, they were led burada önderlik ediliyordu, pasif kullanılmış. Ee, Büyük Britanya, Sovyetler Birliği, Fransa, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından önderlik ediliyordu. And opposed the Axis e, ve e, anlaşma devletlerine muhalefet etti. Yani ne yaptı? Karşı çıktı. The beginning of the war, son alt başlığımız. On September the thirtieth, otuz Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde nineteen thirty-eight Great Britain, France and Germany, Büyük Britanya, Fransa ve Almanya signed, imzaladılar. The Munich Agreement, Münih Anlaşması'nı. It gave Germany the right, bu Almanya'ya hakkı verdi. Ne hakkını? To take over the Sudetenland, a part of Czechoslovakia. Czechoslovak, Czechoslovakia. Çekoslovakya'nın bir parçası olan Sudetenland'i e, ele geçirme hakkı verdi Almanya'ya. The two allies, iki müttefik, hoped, umdular. It would satisfy Hitler, bunun Hitler'i tatmin edeceğini, satisfy tatmin etmek, and keep them out of the war ve onları savaşın dışında tutacağını. The agreement, anlaşma, however, was broken, ihlal edildi. And Hitler not only invaded the Sudetenland, not only but also kalıbı, but also her zaman kullanılmayabilir. Burada also kullanılmamış, sadece but kullanılmış. Yani sadece öyle değil, aynı zamanda böyle de. Ve Hitler not only invaded the Sudetenland, sadece Sudetenland'i işgal etmedi, but ama aynı zamanda took over all Czechoslovakia, aynı zamanda Çekoslovakya'nın tamamını da ele geçirdi. It was clear that, belliydi ki ya da açıktı ki, Poland on Germany's eastern border, Almanya'nın doğu sınırındaki Polonya would be the next target, bir sonraki hedef olacaktı. Great Britain and France, Büyük Britanya ve Fransa promised to help Poland, Polonya'ya yardım etmeye söz verdiler. If it were attacked, eğer ona saldırılacak olursa, burada if clause tip iki var.
In August nineteen thirty-nine, Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Germany and the Soviet Union signed, Almanya ve Sovyetler Birliği imzaladılar a non-aggression pact, bir saldırmazlık paktı imzaladılar. In which, ki bunda, they promised, onlar söz veriyorlardı, not to attack each other, birbirlerine saldırmamaya. Germany did this so that it would not have to fight on two fronts. Almanya bunu yaptı. Burada so that kalıbı var. Olabilsin diye. Ne olabilsin diye? It would not have to fight on two fronts. Front cephe. İki cephede birden savaşmak zorunda kalmasın diye. On September the first, bir Eylül nineteen thirty-nine, bin dokuz yüz otuz dokuzda Germany invaded Poland. Almanya Polonya'yı işgal etti. And World War the Second began ve İkinci Dünya Savaşı başladı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız diyorum. Aynı zamanda kanalda üyelik sistemine dahil olarak üyelere özel videoları seyrederek ya da süper teşekkür yöntemiyle teşekkür ederek kanala ekonomik olarak da destek olabilirsiniz diyorum. Başka bir videoda görüşmek, görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.